Merhaba, Ev Stüdyo'dan ben Tayfun. Bugün sizlerle Ableton Live derslerine başlıyoruz. Ableton Live konusunda ben bir uzman değilim, usta değilim, ninja değilim, hiçbir şey değilim. Sadece Ableton Live kullanmayı seven sizler gibi bir kullanıcıyım. Yaklaşık 1-2 yıldır Ableton Live'ı kullanıyorum ve iş akışını çok sevdiğim için müzik prodüksiyonu yapacağım zaman elim otomatikman Ableton Live'a gidiyor. Bu noktada da öğrendiklerimi, tecrübe ettiklerimi, bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. İster sıfırdan Ableton Live öğrenmek isteyen birisi olun, isterseniz bir süredir kullanan birisi olun. Mutlaka size hitap edecek, işinize yarayacak, yeni şeyler öğrenebileceğiniz detaylar çıkacaktır. Bu uzun bir video serisi olacak. 10'ar 15'er dakikalık bölümler halinde yayınlayacağım ve bunların hepsini bir oynatma listesinde toparlayacağım. Dolayısıyla bu videodan sonra diğer videoları da izleyebilirsiniz. Değinmediğim, eksik kalan veya yanlış bildiğim konular varsa bunları da yorumlarda benimle paylaşın ki hem yanlışlarımı düzeltebileyim hem de sizlerden yeni şeyler öğrenebileyim. Karşılıklı öğrenelim istiyorum. Bunu bir video serisi veya bir video kursu şeklinde online satış sitelerine de koyabilirdim. Ama bu kanalın bir vizyonu var. Sizlere bildiğim şeyleri ücretsiz olarak, kamu hizmeti olarak burada paylaşmayı tercih ediyorum. Dolayısıyla daha fazla insana yardımcı olabilecek içerikler üretirim diye düşünüyorum. Amacım kesinlikle maddi bir kaygı taşımıyor açıkçası. Evet, bu videoda nelerden bahsedeceğiz? Hemen kısa bir özet geçeyim size. Ableton Live'ın önce sürümlerine bakacağız. Intro, Standard ve Suite hangisi size uygunsa bu özellikler arasından seçim yapabileceksiniz. Bunun haricinde Ableton'ın arayüzüne bakacağız. Temel olarak ayarlarına bakacağız. Ses kartımızı nasıl tanıtacağız? Ayarlarımızı nasıl yapmalıyız? Bu özelliklerini gördükten sonra ilerleyen bölümlerde yavaş yavaş programın derinliklerine iniyor olacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle Ableton'ın sürümlerine bir göz atalım. Intro, Standard ve Suite olarak 3 tane sürümü var. Bunların dışında bir de Lite sürümü var. Lite sürümü Intro ile çok benzerlik gösteriyor. Ben şu anda size Suite sürümü üzerinden anlatacağım. Çünkü elimde Suite sürümü var. Ableton Push 2 ile birlikte o şekilde almıştım. Dolayısıyla Suite en full sürümü, standart temel özelliklerini yerine getiren orta paket, Intro'da giriş seviyesindeki paket. Ableton Live'ın Intro sürümünde ana özellikleri yani Key Features'ın limitli olduğunu yani sınırlı olduğunu görüyoruz. Intro'da 4 tane software enstrüman var. Standart'ta 6, Suite'de 17. İşin açıkçası bu kısmı çok önemli değil. Bizim için önemli olan kısmına hemen geliyorum. Siz bu detayları kendiniz araştırabilirsiniz. Bu sayfanın linkini videonun açıklamasına bırakacağım. Detaylı olarak bakarsınız. Bizim için önemli olan noktaya geleceğim. Audio ve MIDI kanal sayısı. Intro'da 16 tane kanalla sınırlıyız. Standart'ta ve Suite'de böyle bir sınırımız yok. Aynı zamanda scene olarak da 16 sahneyle sınırlıyız. Sahne kavramından birazdan bahsedeceğiz. İlerleyen bölümlerde bu konuyu konuşacağız.
Send ve return track olarak iki tane açabiliyoruz. Yani örneğin bir delay, bir reverb gibi. Standart ve Suite'de 12 tane send ve return kanalı açabiliyoruz. Audio input, yani aynı anda 8 kanallı bir ses kartınız varsa 8 tane kanalı aynı anda kayıt yapabiliyorsunuz. Standart ve Suite'de 256 kanalı aynı anda kaydedebiliyor. Audio çıkışı da yine aynı şekilde 8 introda, standartta ve Suite'de sınırsız. Bizim için önemli olan kısım bu. Yani 16 tane kanalla gayet güzel şarkı yapılabilir. 2 tane send return kanalıyla gayet güzel bir şekilde şarkı yapılabilir. Dolayısıyla intro sürümü de bizler için oldukça yeterli olacaktır. Şimdi hemen programa geçelim. Programı açtığımızda bu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. Ben size Ableton Live 11 üzerinden anlatıyorum. Fakat 10'da 9'da da benzer bir yapı var. Bu yapıda sağ tarafta bilgilendirme bölümünü görüyoruz. Buradan işte istediğimiz paketler hakkında, pluginler hakkında, programın yardım kılavuzu hakkında bilgi alabiliyoruz sağ taraftan. Sol tarafa baktığımızda ise şöyle bir ekran var. Bu ekran bizim sahne görünümümüz. Buradaki kutucuklara kayıtlar yapıyoruz. Daha sonra bunları dikey düzlemde çalabiliyoruz. İşte aynı anda diyelim ki işte bas, davul, klavye, gitar vesaire gibi. Sağ tarafa baktığımızda da reverb ve delay'imizin olduğunu görüyoruz. Açılışta bu şekilde geliyor. Bunları değiştirebiliriz de. Onun yanında da master kısmımız var. Buradaki sıraları şu şekilde tek bir track halinde çalabiliyoruz. Onu da master'dan yapıyoruz. Şuradaki küçük üçgene bastığımız zaman şu 4 tane kutunun içinde ne varsa hepsini aynı anda çalıyor. Bir alta bastığımızda bir alttaki sırayı çalıyor. Gibi gibi buradan canlı da kurgu yapabiliyoruz. Canlı elektronik müzik çalarken kurgularımızı bu şekilde tetikleyebiliyoruz. Yine bunları belirli sıralarla, belirli kondisyonlarda tetikleyebiliyoruz. Onların detaylarına ilerleyen bölümlerde gireceğiz. Alt tarafa baktığımızda ise mikser bölümümüz yer alıyor. Mesela şu anda burada iki tane audio, iki tane MIDI kanal açılıyor default olarak. Buradan mesela işte ses kartımızı external input seçip şuradan ses kartımızın hangi girişini kullanmak istiyorsak oradan seçebiliyoruz. Monitoring kendimizi duymak istiyor muyuz yoksa otoya basarsak işte kayıtta otomatik olarak kendimizi duyuruyor. Off'ta kapalı. MIDI kısmında da yine MIDI sinyali nereden gelecek? Buradaki hangi cihazdan gelecek? Hangi kanaldan gelecek? Bunları ayarlayabiliyoruz. Yine monitoring kısmımızda ayarlayabiliyoruz. Onun haricinde altta işte şuradan seslerimizi kanallarımızın açıp kapatabiliyoruz. MIDI'lerde şu anda herhangi bir sanal enstrüman olmadığı için bu seçeneği göremiyoruz. Kayıt yaparsak veya buraya bir enstrüman atarsak onu da görebileceğiz. Şurada sağ alt tarafta yine bir sürü küçük kutucuk var. Bunlar mesela şu IO'ya bastığımız zaman input output bunları görmemizi sağlıyor. İşte S'ye bastığımız zaman send'leri görebiliyoruz. Return'e bastığımızda return'leri kapatıp açabiliyoruz. M'ye bastığımız zaman mikser alanını kapatıp açabiliyoruz. D'ye bastığımız zaman her kanalın track delay'ini yani gecikmesini açıp kapatabiliyoruz. X'e bastığımızda crossfader bölümünü açıp kapatabiliyoruz. Şuradaki AB kısmı bu birazcık DJ mantığıyla alakalı bir durum.
Buna da ileride değiniriz isterseniz. C'de performansa etkisi, yani CPU'nun kısaltımıdır bu büyük ihtimalle. Şuradaki her kanalın işlemcimize ne kadar yük bindirdiğini açıp kapatıyor. Bu arada sol tarafa göz attığımızda şurada ufak bir info bölümü var. Burası bilgi ekranı. Yani fonksiyonun ne işe yaradığını bilmediğiniz durumlarda üzerine geldiğiniz zaman hemen bu soldaki kutucukta size ne işe yaradığını İngilizce olarak yazıyor. En sola baktığımız zaman ise burada çeşitli kategorilerde seslerimizi seçebiliyoruz, pluginlerimizi seçebiliyoruz, sample'larımızı seçebiliyoruz. Buraya browser ekranı diyebiliriz. Bir de altta şöyle ufak bir kutucuk var. Burada MIDI kliplerimizi, audio kliplerimizi, pluginlerimizin ayarlarını, oluşturduğumuz rack'leri görebiliyoruz. Üst kısma baktığımız zaman şurada link, external, tap, 120 gibi kavramlar var. Bunlardan hemen hızlıca bahsedeyim. Link herhangi bir cihazı Ableton'la senkronize etmemize yarayan bir protokol. Ableton Link diye geçiyor. External'da dışarıdan bir tempo girişiyle senkronize ettiğimiz durumlarda kullanıyoruz. Tap, tap tempo anlamına geliyor. Şuraya basarak birkaç kere parçanın metronomunu belirleyebiliyoruz. Hemen yanında da zaten parçanın temposunu görüyoruz. Buraya çift tıkladığımızda default olarak 120 geliyor. İstersek buraya bir kere tıklayıp farklı bir değer yazıp parçamızın temposunu ayarlayabiliyoruz. Temponun hemen sağ tarafındaki iki tane kutucuk ise Fuzz Nudge Down, Nudge Up diye geçiyor. Bunlara bastığımız zaman ufak tefek tempo ile ilgili fazları kaydırmamıza yarıyor. Ve şarkının temposunu harici cihazlarla eşlememize yarıyor. Yani ufak tefek tempo kaydırma gibi düşünebiliriz. Burada time signature'ımız, yani parçanın tartımını, temposunu, ritimsel yapısını görebiliyoruz. 4 dörtlük bir parça. Örneğin işte burada 4 sekizlik, 2 dörtlük vesaire gibi ayarlarımızı yapabiliyoruz. Hemen sağındaki iki nokta ise metronomumuzu açıp kapatmamızı sağlıyor. Buna bastığımız zaman metronom açılıyor, kapanıyor. Onun yanındaki oka bastığımız zaman da şuradan metronom ayarlarını yapabiliyoruz. Count in ön sayım. İşte metronom sesimizi klasik, click, wood gibi seçebiliyoruz. Ritim olarak otomatik veya işte burada herhangi bir ölçüye oturtabiliyoruz. Sadece kayıt yaparken metronom devreye sok diye bir seçeneğimiz var. Sağ tarafta ise bir bar yazıyor. Bu da bizim aslında parçanın global kuantize seçeneği. Buradaki kutucukları çaldığımız zaman tempoya uygun bir şekilde örneğin bir sonraki barda çal veya işte 2 bar sonra çal, 4 bar sonra çal, 8 bar sonra çal, çeyrek bar sonra çal gibi buradan kuantize seçeneğimizi ayarlayabiliyoruz. Hemen onun sağ tarafına, orta bölüme baktığımızda da transport barımız var. Şu oka bastığımız zaman sahne görünümünde parça akarken kaymasını sağlıyor. Yine onun sağ tarafında aranjman pozisyonumuzu bar olarak gösteriyor. Play, stop ve kayıt tuşlarımız var. Şurada otomasyon overdub seçeneğimiz var. Onun yanında otomasyon arm seçeneğimiz var. Otomasyonu tekrar aktif et seçeneğimiz, MIDI capture özelliğimiz. Örneğin mesela bir MIDI partisyon çaldık. Çok hoşumuza gitti ama kaydetmedik. Buna basarak o çalmış olduğumuz performansı geri getiriyor. Onun yanında da Session Records tuşumuz var. Yine sağ tarafta loop ve punch bilgilerini girebileceğimiz şuradaki time barımız var. Punch in switch'imiz, loop switch'imiz, punch out switch'imiz. Sağ tarafta da yine ne kadarlık bir punch istediğimiz veya loop istediğimizi buradan ayarlayabiliyoruz. Ana ekranımız bu şekilde, alışılagelmişin birazcık dışında. Sağ üst köşeye göz attığımızda da burada mesela çizim moduna geçebiliyoruz. Bilgisayarımızın klavyesini MIDI klavye gibi kullanabiliyoruz. Buradan tuş atama moduna geçebiliyoruz. Yine MIDI mapleme moduna geçebiliyoruz buradan. Onun yanında CPU'muza ne kadar yük bindiğini görüyoruz. Şimdi buraya kadarki bölüm alışılagelmişin dışında Ableton'ın kendine has olan görüntü. Şuradaki düğmeye bastığımız zaman, şuradaki switch'e bastığımız zaman klasik DAW görünümüne geçiyor. Aynı şekilde bu görünüme geçmeyi tab'la da yapabiliyoruz. Bilgisayarımızın klavyesindeki tab tuşuyla yapabiliyoruz. Hemen basalım ve standart görünüme geçelim. Standart görünümde birçok şey değişmedi aslında. Sağ tarafta yine bizim bilgi bölümümüz var. Sol tarafta browser'ımız var. Onun haricinde orta bölüm artık yatay eksene geldi. Üst kısım da aynı. Orta bölüm normal diğer DAW'lardaki gibi bir görüntüye geldi. Bu da bizim aslında aranjman görünümümüz. Diğeri canlı çalma üzerineydi. Bu da aranjman yapma üzerine. Örneğin parçamızı burada işte bir loop oluşturduk. Buraya atıp burada devam edebiliyoruz veya sıfırdan bu bölümde başlayabiliyoruz. Şurada loop seçicimiz var. Bunu böyle sağından solundan sürükleyerek çekip bırakabiliyoruz. Onun haricinde işte burada audio kanallarımız mevcut. Yine MIDI kanallarımızı görüyoruz. Aynı kanallar, yani şuradaki kanallarla buradakiler aynı. Buradan yeni kanal eklemek istersek sağ tıklayıp Insert Audio Track, Insert MIDI Track, Insert Return Track yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde bu ekranda da bu şekilde sağ tıklayıp bunları gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi kanal özelinde yine burada aynı aslında ayarlarımız mevcut. Harici girişi seçtik. Ses kartımızın hangi kanalını istiyorsak onu seçtik. Monitoring seçeneklerimiz in, auto ve off olarak mevcut. Kanalımızın çıkışı nereye gidecek? Master'a gidecek. Şurası kanalımızın ses seviyesini ayarladığımız bölüm. Burası panını ayarladığımız bölüm. Kanalı aktif veya deaktif şuradaki üzerindeki numaraya bastığımızda aktif veya pasif hale getirebiliyoruz. Solo veya kayıt enable moduna alabiliyoruz buradan. Şunlar da bizim sendlerimiz, işte send A, send B, yani şu durumda reverb'e gönder, delay'e gönder gibi buradan ayarlayabiliyoruz. Eksi inf yazdığında eksi sonsuz, yani kapalı. Buradan yukarıya doğru kaydırdığımız zaman sıfır en üst nokta. Yine MIDI'de de aynı seçeneklerimiz mevcut. Şimdi burada farklı olarak birkaç tane şey geliyor. Mesela şurada bir set kısmımız var. Locator, yani markerları buradan set edebiliyoruz. Örneğin parçanın 49. barındayız. Set'e bastığım zaman şurada bir locator, yani marker gelebiliyor. Bunun mesela adını değiştirmek istiyoruz. Ctrl R veya Mac'te Command R'ye bastığımız zaman bu ismi değiştirebiliyoruz. Örneğin nakarat yazdım buraya. Daha sonra mesela bu markerlar arasında doğrudan bu marker'dan oynatmaya başlayabiliyoruz. Yine mesela bu markerım seçili. Burada delete'e döndü. Hop bastım ve sildim. Burada yine playhead'imizi, yani şu kursörümüzü parçanın başına işte veya olduğu yere alabiliyoruz. Burada otomasyon modumuzu devreye sokabiliyoruz. Yine klavyemizdeki A harfiyle otomasyonu devreye sokabiliriz. Burada da envelope'ları kitleme tuşumuz var. Bunlara daha sonra geleceğiz. Parçaya zoom yapmak için şöyle şu siyah bölüme mouse'unuzu getirdiğinizde bir büyüteç işareti çıkıyor. Buradan böyle mouse'umuzu aşağı yukarı sürükleyerek parçaya zoom yapabiliyoruz. Yine yukarıda şöyle bir barımız var. Buradan da tutup sürükleyerek parçanın istediğimiz bölümüne gidebiliyoruz. Mesela diyelim ki çok fazla kanalımız oldu. Parçada bir bölüme zoomladık. Hemen bir genel görüş almak istiyoruz. O zaman şuradaki H ve W harfleri yardımımıza koşuyor. H horizontal olarak, yani dikey olarak bize bütün parçayı ekrana kaplıyor. V de width, yani genişlik olarak bütün parçayı ekrana kaplıyor. Tabii şu an hiçbir şey olmadığı için W harfi şu anda çalışmadı. Bu şekilde de ben buradaki büyüteç işaretiyle bunu halledebildim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videonun sonundaki bitiş ekranından bir sonraki bölüme geçiş yapabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoları faydalı buluyorsanız lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Onlar da faydalansınlar. Tamamen ücretsiz bir kaynak. Ayrıca Ev Stüdyo YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan herkesten önce haberdar olur. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Dilerseniz Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.